Gün bir adam yolda yürürken bir tane kadın görür. Sonra
Kadının giyiminin çok farklı olduğunu, üst tarafının hemşire kıyafeti, alt tarafının hostes kıyafeti olduğunu fark eder. Sonrasında kadının yürüyüşünde zikzak çize çize sanki sarhoş gibi yürüdüğünü fark eder.
sonra
Es geçeyim ben.
çık abi, elendin. Arka tarafa. Evet, elendin, arka tarafta dur. Devam et.
Bunu gören adam kadının bir yaratık olduğunu düşünür. Ama kadın yaratık değil, bir ünlüdür.
Es verdin, elendin, çık. Çık, çık abi. Çık, çık.
Sana demedi ya daha konuşacaksın öyle.
Evet. Buyurun.
Kadının fiziksel özelliklerinin yanı sıra gözlerine bakınca bir parıltı olduğunu hissetti. Ee, hissetti.
Ödedin, çık dışarı.
Gözlerindeki parıltı sakladığı bir şeylerin ya da bir heyecanın göstergesi.
Şöyle yana gel abi.
Şu, buyurun.
Pardon, devam et.
Sakladığı bir şeylerin ya da bir, bir heyecanın göstergesiydi. Zaten sarhoşa da benziyor. Du. Adam da bu özelliklerini incelerken e, daha detaylı...
Ödedin, çık dışarı.
Lan ne zaman öyle dedim ben de?
Evet.
Ne zaman dedi?
<laughs> Evet, buyurun.
Ee, az önce.
Adam kadının bu hali için uzun uzun düşündü. Acaba bu kadın neden bu durumda? Gözleri çok güzel, parlak ama giyiminde kuşamında bir tuhaflık var. Acaba bu kadın bir sirkten mi kaçmış diye kendi kendine düşündü. Sonra sirkleri hayal etmeye başladı. Dedi ki,
Sonra
Sirkleri hayal ettikten sonra bu kadının eski bir sirk oyuncusu olduğu gözlemlendi. Ve adam dedi ki ben bunu daha önce bir sirkte gözlemlemiştim, görmüştüm, izlemiştim ve bu sessizlik ve bu sirke daha önce gitmiştim.
sessizlik.
Galiba bu kadını tanıyorum. Biraz daha düşünüp birisini aramak istedi.
Sonra
Aradığı kişi telefonu açınca eee buyurun diye seslendi.
ödedin, çık dışarı. Hemen şuradaki arkadaş, arkadaşa bırak, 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 bırak çabuk. Çıkıyorsun. Üçünüz kaldınız dostum. Buyurun.
Sultan of the Dance dans grubunu solist, e, sol,
Ödedin, çık dışarı abi. Buyurun.
Ama güzel.
solistlere benzese de bu kadının solist olmadığı çok açıktı. Sonra adam kendi kendine dedi ki yahu dedi benim işim gücüm yok mu da ben oturmuşum sokaktan geçen kadınların giyimine kuşamına bakıyorum. İsterse sirkte çalışsın, isterse fabrikada çalışsın. Bana ne deyip yoluna.
Sonra
Yoluna devam etti. Bu adamın yolu kadının geldiği yere gidiyordu aslında. Oysa adam da kadın gibi üstü hemşire altı hostes bir kıyafetle geldi geri. Sonra bir başka adam da bu adamı gördü.
sonra
Bu adamı gördükten sonra dedi ki acaba ben şu anda hayal mi görüyorum? Ben bir şey mi yedim içtim de zehirlendim mi acaba gıdadan böyle tuhaf tuhaf insanlar görüyorum deyip yüzünü soğuk suyla yıkadı. O da yetmeyince başını soğuk suyun altına soktu ve kendine geldiğini fark etti.
sonra
Kendine geldiğini fark edince hastaneye gitti. Ee, ve bitti.
Ö dedin. Devam sonra.
Yani kendine geldi.
Sonra.
Hastaneye gitti, bir psikiyatriste gözüktü. Dedi ki ben gün içinde e, gezerken kendi kendime bazı tuhaf görüntüler görüyorum. Bazı insanların giyimleri, kuşamları bana garip geliyor ama aslında bunların
Ve alkışlayın Ufuk Gültepe.